Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Bu Showtime paketten Showtime futbolcu gelene kadar açılım gerçekleştirelim arkadaşlar. Ve gelen isimle de hemen sıcağı sıcağına bir maça çıkalım. Şimdi Showtime diyorum ama Pedri burada Big Time Epic olarak geldi. Diğer iki isim Mbappe ve Raphinha da Showtime karta sahip. Mbappe yüz altı seviyeye kadar çıkmakta. Pedri yüz dört, Raphinha da yüz dört seviyeye kadar çıkıyor. Showtime bakalım kaçıncı açılımına gelecek. Kaç futbol parası harcadıktan sonra çıkarabileceğiz. Bir ücretsize açalım. Ücretsize tek atabilir miyiz? Şimdi biz, e, geçen hafta Kvaratskhelia'ya tek atmıştık ücretsizden. Bu sene kendi hesabımda ilkti. Yani tek olmaz umarım. Keşke bir daha çıkarsak. Bazen on farklı hesaptan açılımlar gerçekleştiriyoruz. Orada bazen hani nadir epic Showtime çıkardığımız olmuştu yıl içerisinde. Ama bu sefer ücretsize üç yıldızlı standart kartla başladık. İlk dokuz yüz önemli. Fakat ilk önce dokuz yüze açmayalım. yüz açalım. Sonra dokuz yüz açalım. Taktiğimiz bu olsun arkadaşlar. Kapışmadaki taktiği deneyelim. Ortadaki isme iki defa tıklayalım. Şimdi önümüzdeki hafta kapışma için çok güzel bir paket var. yüz altı Mbappe'yi çıkaran kolektif gücünü bayağı bir arttırır. Çok zor bir şey yüze çıkarmak. Verir mi Konami? Yok olmadı. Çok sade geliyor. yüze futbol parasına da üç yıldızlı isim geldi. Ama şimdi dokuz yüz kritik. Belki renkli kart verebilir. Belki ha, keşke Showtime ya da Epic futbolcuyu verse. İçeride yerleri bir değiştireyim arkadaşlar. Pozisyon diyelim. Santrafor'dan aşağı kaleye doğru sıraladık. Tam tersi yapayım. Kaleden santrafora doğru olsun. Böyle deneyelim. Taktik işe yarayacak mı? Üçüncüde bastık. Hadi be Konami. Dönmedi. Epic'e de Showtime'a da dönmedi arkadaşlar. Konami pek de atmadı. Ben bir umut yine baktım. Belki ışıklar döner. Aa. on tane standart kart. dört yıldızlı Ferran Torres. dört yıldızlı üç yıldızlı isimler. İkinci dokuz yüz açılım. İçerisi yine aynen öyle kalsın pozisyonlar. Haydi Konami vermedi. Renkli kart futbolcu geliyor. Herrera kaleci geldi. Bir tane renkli kart dedim, yanına belki bir iki tane daha alabilir. Aynen böyle devam edelim. İçerideki pozisyonlar yok, yok şey yapalım. Santrafor'dan sıralayalım bari arkadaşlar. Hatta biz yine en yüksek seviyeleri yukarıya alalım. Bunda ya da bundan sonra verir diye hissediyorum. Yaklaştık ama vermedi. Ben ya bunda ya da bundan sonra yani vereceğini hissetmeye başlamıştım. Fakat bu his bizi yanılttı. on tane standart kart. Şimdi dördüncü dokuz yüzümüz olacak. İçeride yüz sekiz tane isim kalmış oluyor.
Kvara'nın acısını çok fena çıkarıyor Konami. O Kvara'yı bize ücretsiz verdi ya arkadaşlar. Şimdi süründürüyor. Şu açılım kritik. Bundan umutluyum ben. Ver bir Rafinha. İşte ben bunu da bekliyordum arkadaşlar. Bunu da verir diye düşünüyordum artık. Dönmedi de. on tane standart kart. Yani evet, Kvara'yı ücretsize verdi. Çok iyi yaptı ama bu sefer zaten ondan önce o Muhammed Salah paketinde de çok geç vermişti ve Gravenberch'i vermişti. En düşük seviyeli ismi. Sonra Kvara'yı ücretsize verince bir mutlu olduk ama peşine bu pakette şu ana kadar renkli kartı bile çok zor veriyor. Ama bunu da herhalde verir. İçerideki oyuncu sayısı doksan sekize düşüyor. üçte birini çıkarmış oluyoruz. İhtimal yüksek gelebilir. Vermedi ama. Olasılık, matematik falan hiçbir şey dinlemiyor Konami. Normalde şunu da vermesi gerekirdi. Vermedi. Alonso geldi. Yanlış hatırlamıyorsam seviyesi doksan yedi idi arkadaşlar. Geldiği zaman bakmıştık. Renkli kartların seviyeleri ama düşüktü bu pakette. Mesela İspanya Ligi Pots paketinde seviyeler daha yüksekti. yüz bir, yüz doksan dokuz bayağı bir isim var. Ama burada renkli kartlar bayağı bir düşük seviyeli. İçeride doksan sekiz tane isim. seksen sekize düşecek. Yarıya doğru ilerliyoruz ve hala Showtime futbolcu gelmedi. Mbappe gelmesin ama çünkü bende bombacı Mbappe vardı arkadaşlar. Yani gelirse çok işimize yaramayacak. İşte geliyor ama kim geliyor? Showtime gelişi. Barcelona takımına gidiyoruz. Rafinha. Evet, on bir numaralı formasıyla Rafinha çok iyi oldu arkadaşlar. Ben de en çok Rafinha'yı istiyordum. Özellikleri de bayağı iyi olmuş. Birçok özelliği yüksek seviyeli. Şimdi hemen kendisini fullleyelim. Biz sahaya çıkalım. Rafinha'nın gelişi. Şimdi ne tür bir güçlendirici denesek? Birçok şey Rafinha'nın seviyesini arttırıyor aslında. Bir bakalım arkadaşlar, bir karar verelim. Yanında hiç renkli kart da almamış ama tek başına Rafinha geldi. Çok da geç geldi. İçeride seksen sekiz tane isim kala, yani altmış iki tane oyuncu çıkardık. altmış iki taneye sadece bir tane Showtime futbolcu. En son Beraldo'yu denerken böyle kalmıştı kadromuz. Stoper futbolcusu Beraldo'yu yine denemeye devam edelim. Oynayalım onunla. Yani çok sevdim mi derseniz ben böyle fiziksel olarak güçlü isimleri daha çok seven bir ismim. Beraldo fiziksel yönden öyle çok güçlü bir isim değil. Hava hakimiyeti de soru işareti, sıkıntılı, sıçraması düşük. Boyu da çok stoper için uzun değil arkadaşlar. Kendine has pas becerisi vardı. Yine biz kendisini kullanalım. Rafinha'yı da kenardan bir isimle değişelim. Figo'yu çıkardık. Kvaratskhelia'yı sol kanada çekeyim ben.
Hatta ofansif orta saha olarak mı denesek? Bir ofansif orta sahada kullanalım Rafinha'yı biz. Oyun tarzı boşluk kollayan oyuncu, rakip ceza sahasına da koşuları sıklıkla yapacak. yüz on bin D P. Menajerimiz de ikinci güçlendiriciye gerek kalmadan yüz dört seviye çıktı. Bazı menajerlerde ikinci güçlendiriciye gerek kalmadan da yüz dörde kadar çıkmakta. Oyuncu ayrıntıları dediğimizde bir yetmiş altı boyunda sol ayaklı, boşluk kollayan oyuncu, taktikçi, çılgın koşu, hızlanan mermi, gole giden atak, erken ortacı. Şöyle baktığımızda farkındalığı, top kontrolü, top sürme, sık top tutma. Buralar çok yüksek. Alçaktan pası seksen sekiz, bitiriciliği seksen beş. Hız hızlanma doksan yedi doksan dört, şut gücü doksan üç. Dayanıklılığı doksan üç. Zayıf ayağını nadiren kullanıyor ama kullandığında çok etkili. Kendine has dinamik depar becerisi var. Tek pası, ara pası, yerin ortası, ayağının dışını kullanabilmesi, çift vuruşu, birçok becerisi bulunuyor. Oyuncu ilerlemesi dediğimizde bitiriciliğe dört tane basmış. Savunmaya bir tane. Bitiricinin şimdi kendisiyle belki şutlar fazla deneyebiliriz. Bitiricini ben birazcık daha arttırayım arkadaşlar. Bir böyle bir deneyelim. Hatta farklı şekilde de basabiliriz kendisini. Bir maça çıkalım arkadaşlar. Kadro dışındaki isimlerimiz de bu isimler. Daha sonrasında farklı bir basım belki kendisine gerçekleştirebiliriz. Rakibimiz geldi. üç bin yüz kırk yedi kolektif gücü var. Allianz Arena seçeyim arkadaşlar. Son günleri Allianz Arena'nın bu perşembe günü kaldırılacak oyundan. Form durumu bu şekilde. Rafinha dimdik yukarı bakıyor. Rakibimize bakalım. Beşli bir savunmayla gelecek. İki dosu var. Kenardaki isimleri. Cavani almış. Batistuta'sı var. Ronaldo'yu çekti oraya. Muhammed Salah. Musiala'nın olduğu yere ya başka birini alacak ya da Musiala'nın pozisyonunu değiştirecek. Göbek mi yapacak acaba? Paris Saint-Germain'in bekleri iki bekinde. Epeydir Kaka da gelmiyor arkadaşlar oyuna. Uzun süredir Kaka'nın bir epik kartını görmedik oyunda. Sevilen isimlerden bir tanesi. İstenen, beklenen epiklerden bir tanesi. Şöyle güzel bir kartı gelirse bayağı açılım yaptırır. İşte iş. Korner kazandı rakip. Kaka ile kullanacak. Şimdi Ronaldo gibi etkili bir kafacısı var. Ona gitmemeli. Stoperlerini de çağırdıysa şu ön taraftakini tutmamız lazım. Rafinha ile önünde duruyorum. Kaka ile kullandı. Hadi be Rafinha.
Haydi Raphinha. Yerden bir pas versek. Mbappe savunmaya çarptı. Raphinha'dan da bir asist gelebilirdi. Ama orada savunma müdahale, e, oyuncusu güzel müdahale etti. Mbappe'nin şutunu engelledi. Korner kazandık. Topun başında Kvaratskhelia. Altı pas dedim. Ekranı değiştirsem ve şöyle pas versem. Pirlo. Bir bomba. Raphinha. Raphinha'ya pas atayım dedim de orada Patrick Vieira kaybetti. Şöyle bir geri dönelim. Ah Patrick Vieira Raphinha'ya pası veremedi orada. Şu uzaktan nasıl vuracak? Çok uzaktan denedik. Sert vurdu. Donduğu için çok iyi göremedik arkadaşlar. Orada bir takıldı. Biraz daha az basmak lazım. Raphinha. Çok güzel. Aa, olmadı. Bakalım Raphinha nasıl korneri kullanacak. Altı pas dedim. Şöyle çizdim. Sert bir korner. Güzel bir kafa vuruşu. İyi kullandı duran topu. Ortayı sert yolladı. Kafayı vuran da çok iyi vurdu. Mbappe'ye benzettim ama orta da çok iyiydi ama sert. Tam böyle isabetli bir orta. Mbappe'den güzel bir kafa vuruşu. Şöyle bir koşusuna doğru atalım dedik, olmadı. Drogba'ya doğru yolladık. Hadi bir Drogba, alır mısın önüne? Çıkmadan yine korner oldu. Kaka çok tehlikeli. Offside yok. Bize çarptı.
The attendance for this match was sixty thousand one hundred seventy-nine.
O savunmacı geçse goldü. Köşeye doğru falsoyu yollamıştı. Savunma futbolcumuz golü engelledi, kurtardı adeta. Kaka. Ortası. Oo, direkti galiba. Top yine rakipte. Üstüne vurdu. Devamında yine vurdu, avuta gitti. Şu son dakikada üç tane üst üste şut yedik kalemizde. Golü görebilirdik. Oliver Kahn'ın üstüne gitti. Az önceki galiba direkten döndü. Çok tehlikeli geldi rakip. Şurada Raphinha'nın koşusu. Raphinha ile gidelim. Raphinha topu götürüyor. Şöyle bir dönsek. Falsosu. Tabii bombası falan yok arkadaşlar. Öyle bir denedik. İstediğimiz gibi olmadı. Rakip uzun attı. Bir indirirsek çıkarken yakalanırdı ama olmadı.
Four added minutes has been indicated.
Nedved'in koşusuna doğru.
Bir kafa vuruşu skoru belirleyen gol oldu. Uzatmalarda Michael Owen'la iki sıfıra getirdik. Carlos çok güzel ortaladı. Michael Owen çok iyi bir yere güzel bir kafa vuruşuyla iki sıfır yaptı. Rakibimiz de oyundan çekti. Raphinha ile biz ama yine maçlar oynamaya devam ederiz arkadaşlar. Hatta kanatta deneriz, açıkta deneriz. Farklı pozisyonlarda kendisini kullanmaya çalışırız. Sizler de oyuncularla alakalı yoruma görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Açılım yaptınız mı? Geldi mi gelmedi mi? Yapmayı düşünüyor musunuz? Yapmayan arkadaşlarım varsa kesinlikle perşembe günü beklemelerini öneririm. Çünkü perşembe günü hem gelenleri görüp hem de haftaya pazartesi gelecekleri görüyoruz arkadaşlar. Ona göre kararınızı verebilirsiniz. Sizler de oyuncularla alakalı yoruma görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ben yine Raphinha'yı elimden geldiğince sizlerle paylaşmaya maç videolarıyla çalışırım arkadaşlar. Görüşlerinizi de hepimize paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.